Party's over.
One enemy remaining. Spike down A.
Party's over.
Mouse'la ilk maçımı attım ve biraz ağır geldi. Beklediğim kadar hızlı değildi. Bunun sebebi skatezlerin altında ekstra bir jelatin varmış. Onu çıkarmamız gerekiyormuş. Ben onu fark etmedim. Onu çıkardıktan sonra mouse hem hafif olduğu için hem skatezleri yeni olduğu için uçmaya başladı. Eğer bu mouse'u alırsanız kesinlikle o jelatinleri çıkarmayı unutmayın. Bu mouse kırk iki gram ve gerçekten de çok hafif hissettiriyor. Mouse'da yirmi gram bile çok şey fark ettiriyor, onu anladım. Hafif olması benim için çok iyi tabii ki de. Çoğu kişi için de iyi olacaktır. Çünkü hareket ettirmek, küçük hareketler yapmak çok daha kolay oluyor. Ancak ilerleyen vakitlerde bir şey fark ettim ki mouse'un shape'i claw grip tutanlar için uygun değil. Neden derseniz bunu size şöyle açıklayabilirim. Claw grip tutan oyuncular mouse'u bu şekilde tutuyor ve yüzük parmağı buraya geliyor.
Hatta palm grip tutanlar da böyle tutuyor genelde. Çünkü yüzük parmağı köşede olunca mouse'u daha kontrollü hareket ettirebiliyorsunuz. Ancak bu mouse'da tuş alanı aşağı kadar indiği için parmağımızı buraya koyduğumuzda ağırlık yapıyor ve yanlışlıkla çok kez tıklanabiliyor. Bence bu tasarım hatası olmuş. Yani dışarıdan çok güzel gözükse bile bunu düşünmeleri lazımdı bence. Çünkü çoğu e-sporcunun tutuşuna bakın, genelde böyle yüzük parmağı bu köşede olur.
Nowhere to run! Got him. My ult. Get out of my way.
One enemy remaining.
Give me those back.
One enemy remaining.
Peki bu mouse'u nasıl tutmamız gerekiyor? Yüzük parmağı aşağı iniyor. Yani bu şekilde. Böyle olunca da sağ tarafta çok fazla kuvvet oluyor ve kontrolsüzlük oluyor. Tabi bunlar çok detaylı konular. Yani aşırı önemsemiyorsanız sizi etkileyecek bir konu değildir. Buradan size vereceğim tavsiye, eğer eliniz yirmi santimden büyük değilse ve claw grip tutuyorsanız başka mouse'ları tercih edebilirsiniz. Bu arada bu olaydan sonra palm grip tutmayı da denedim. Palm grip'te sıkıntı yapmıyor. Çünkü palm grip'te biraz daha aşağı inebiliyor yüzük parmağımız. O yüzden böyle oynayabiliyorsunuz. Ama claw grip'te parmaklar biraz daha gergin olduğu için sürekli sağ tıka istemeden tıklıyoruz. Onun dışında en merak ettiğim konu bu büyük deliklerdi. Ancak bu delikler benim için hiçbir sıkıntı yapmadı. Hatta çok daha iyi hissettirdi. Çünkü parmağınızı bu boşluklara yerleştirdiğiniz zaman çok daha sağlam tutabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu boşluklar beni hiç rahatsız etmedi. Hatta elinizin terlemesine biraz engel oluyor. Eğer rahatsız ederse de kutu açılımında gösterdiğim grip tape'leri buralara yapıştırarak deliklerini kapatabilirsiniz.
Spike drop. Satchel out. Here comes the party. See ya! Grenade!
Hadi site boş. Konuş artık. Phoenix ne yapıyorsun? Spike sende.
One enemy remaining.
Burada. Helal lan. Burada var.
Mouse'un teknik özellikleri zaten en iyi seviyede. O yüzden çok fazla bahsetmeye gerek yok.
Allah.
En çok gözüme çarpan özellik ise mouse'un hafifliği oldu. Aşırı kaygan ve hafif. Mouse'u elinizin içinde hissetmiyorsunuz bile. Bu da aim açısından çok fazla özgüven veriyor. Hatta bu mouse kullandıktan sonra bir de Logitech'i kullanmayı denedim. O çok ağır geldi.
Placing sentry.
One enemy remaining.
Mouse'un fiyatı piyasanın biraz üstünde. O yüzden hani çok fazla tavsiye edemeyeceğim. Sizin için önemli olan sadece teknik özelliklerse çok daha ucuz, uygun fiyatlı bir mouse bulabilirsiniz. Benim bu mouse almamdaki sebepse ilk olarak tasarım tabii ki de ve boyutu oldu. Çünkü büyük bir mouse denemek istiyordum. Bir de tabii kutunun içerikleri var. Yedek skatez olsun, grip tape'ler olsun. Yani bu mouse aldıktan sonra uzun yıllar boyunca hiç masraf yapmadan kullanabilirsiniz.
Be faster. Enemy kill.
Spike down B. One enemy remaining.
There you are, you little shit. Bye.
Spike down B.
Three.
One enemy remaining.
Four.
One enemy remaining. Spike down.
Bu mouse'un güncel fiyatı altı bin lira. Eğer mouse'a büyük bir bütçe ayırmak istemiyorsanız önceki deneme videomu izleyebilirsiniz.
Player standing.
O videoda A J yüz otuz dokuz Pro'yu incelemiştim ve bin yedi yüz liraya, onun da özellikleri gayet iyiydi. Mouse hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Ben memnun kaldım açıkçası ve bundan sonra da uzun süre bu mouse'u kullanırım diye tahmin ediyorum. Ürün hakkındaki merak ettiğiniz soruları yorumlara yazabilirsiniz. Tüm yorumları yanıtlamaya çalışıyorum. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere.